Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri tekrar merhabalar sevgili arkadaşlar. Maarif modelini özetliyoruz bu videoda. Ondan sonra ise tamamıyla denemeler içerisinde maarif modeli sorusunu artıracağız. Maarif modelini biraz daha size böyle hani ne diyeyim tanıdık hale, kavramlarla barışık hale getirmeye çalışacağız Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Efendim videolarımızın açıklama kısmının sonuna şeyi ekledik. Linkini attık, yani notlarımızın linkini orayı tıklayıp indirebilirsiniz. Onun dışında da inşallah gelecek yıl üretici olacaksınız. Cumhuriyetimizin genç öğretmeni olacaksınız. Artık bayramlarda işte artık kutlama listesine artık velileriniz, çalışma arkadaşlarınız, öğrenciler de girecek. Öğrencilerinizden gelecek o sımsıcak cevaplara da gülümseyerek cevap vereceksiniz inşallah sevgili arkadaşlar mesajlara. Haydi başlayalım. Maarif modeli ne diyordu sevgili arkadaşlar? İşte bir defa maarif modelinin temel amacı yetkin ve erdemli insan yetiştirmekti. Neymiş efendim? Maarif modelinin temel amacı yetkin ve erdemli insan yetiştirmekmiş. Ve maarif modeline göre yetkin ve erdemli insanın 10 temel özelliği olacakmış efendim. Bunlar sorulabilir. Yetkin ve erdemli insan şu 10 tanesinden bir tanesi, mecburen bunları ezberleyeceğiz. Efendim yetkin ve erdemli insan hangi özelliklere sahip olacak efendim? Ahlaklı, bilge, cesaretli, estetik, iradeli, merhametli, sağlıklı, sorgulayıcı, üretken ve vatansever olacakmış sevgili arkadaşlar. Bunların çoğu birbirini içine alıyor ama neye dayanarak bunları böyle yetiştirdiler onu da bilmiyorum ama bir programcı gözüyle. Demek ki maarif modelinin temel amacı yetkin ve erdemli insan yetiştirmekmiş ve bu yetkin ve erdemli insanın 10 temel özelliği varmış. Sayıyoruz efendim. Ahlaklı olacak, bilge, cesaretli, estetik, iradeli, merhametli, sağlıklı, sorgulayıcı, üretken ve vatansever. Evet sevgili arkadaşlar, bunlar çıkabilir, onu söyleyeyim. Maarif modelinin felsefi temellerine bakalım. Bir defa maarif modeliyle ontolojik bütünlük istiyoruz. Ontoloji neydi hatırlarsanız? Varlık felsefesi. İlk nedir? Dünyanın amacı nedir? İnsanın amacı nedir? İnsan niye var? Falan onu soruyordu. Diyor ki ontolojik bütünlüğe bakanlar, insan diyor iki şeyden yaratılmıştır, olmuştur insan. Ruh ve beden. İkisini bütün halinde geliştireceğiz. Ruh ne? İşte düşünme, düşünme pratikleri, zihinsel beceriler, manevi yön gibi. Beden nedir? Fizyolojik yan. Kendine iyi bakma, sağlıklı beslenme, yürüme, uyuma, işte bağımlılıktan uzak durmak gibi. Demek ki ontolojik bütünlükten temel amacımız ruh ve beden bütünlüğünü sağlamakmış bu modelde. Bir de epistemolojik bütünlük var. Hani epistemoloji dediğimiz neydi? Bilgi felsefesi. Bunu program geliştirmede anlattık. Bilgi nedir?
Bilginin türleri var mıdır? Bilginin doğası nedir? Bilginin amacı nedir? Bilginin sınırları var mıdır? Bilmek, her şeyi bilmek mümkün müdür gibi. Burada temel amacımız bilgi ve bilgelik kazanmak, bilmeyi öğretmek hem de düşünme becerilerini geliştirmek. Bir de modelin felsefi temelinde zamansal bütünlük vardı. Yani biz insanlık bizimle başlamadı, 2025'te başlamadı. Geçmişin devasa birikimini programlarda kullanalım. Ortak mirasımızı kullanalım. Geçmişi anlamalarını, bugünü yorumlamalarını ve gelecek perspektifi kazandırmaya çalışalım. Bir de aksiyolojik sevgili arkadaşlar olgunluk vardı. Aksiyoloji neydi? Değerler bilimiydi. Öğretim programına hangi değerleri koyalım? Güzellik nedir? Estetik nedir? Bilgelik nedir? İyi nedir? Kötü nedir? İşte değerler doğuştan mıdır? Sonradan elde mi edilir? İşte bunları kazandırmaktı. Yani aksiyolojiden kastımız öğrencilere etik ve estetik değer yargıları, güzellik bilinci kazandırmak. Demek ki modelin felsefi temelleri ontolojik bütünlük, epistemolojik bütünlük, zamansal bütünlük ve aksiyolojik olgunlukmuş. Sonra devam edelim. Modelde bütüncül bir eğitim anlayışı oluşturuluyordu. Ben bunu kaç defa gösterdim. Bir defa öğrenme çıktıları çerçevesi vardı. Şimdi tek tek bunları göstereceğiz. Hedefler. Öğrenme yaşantıları, kullanacağımız yöntemler, öğrenme yaşantıları, işte teknikler falan. Farklılaşmış öğretim, bireysel farklılıklara uygun, zenginleştirici yani geliştirici ya da destekleyici eğitim. Programlarasıbileşenler vardı. Okul öncesinden lise sonuna kadar her derse yer vereceğiz. Ölçme değerlendirme vardı. Öğrenci hakkında karar verdiğimiz zaman kanıt bulmak için ölçme değerlendirme yapacaktık. Öğretmen yansıtmaları vardı. Öğretmen hem kendini hem programı geliştiriyordu. Eksik ve fazla yönlerine bakıyordu. Diğer dönütleri de alıyordu programı ve kendi performansı hakkında. Bilim, sanat, sanat, teknoloji, bilim, teknoloji ve çevre boyutu vardı bütüncül program içerisinde. Okul temelli planlama vardı. Program dışı etkinlikler vardı. Evet, neydi öğrenme çıktısı sevgili arkadaşlar? Öğrenme çıktısı neydi hatırlarsanız? Kazandırmaya çalıştığımız hedeflerdi. Şöyle bakalım. Öğrenme çıktıları içerisinde bir beceri çerçevesi var sevgili arkadaşlar. Şunları kazandırmaya çalışıyoruz. Şu üçünü öğrenme çıktısı içerisinde almış. Bu diğer ikisi de öğrenme çıktısı içerisinde olmasına rağmen programlar arası bileşenlere koyduğu için orada işleyeceğiz. Demek ki kavramsal beceriler kazandırmaya çalışacağız. Birinci hedefimiz. Sonra alan becerileri, sonra eğilimler kazandırmaya çalışacağız. Neymiş efendim öğrenme çıktısı? Öğrenme çıktısı öğrencilere kazandırmaya çalıştığımız hedefler, davranışlar. Yani çok böyle afili bir adı var ama kazanımlar yani. Birinci kazanımımız neydi sevgili arkadaşlar? Kavramsal beceriler. Yani nerede olduğunu anlayın. Yani bu parçanın bütünle ilişkisini anlamanızı istiyorum. Efendim, 3 tane kavramsal becerimiz var. Birincisi temel becerimiz. Yani çok karmaşık bir süreç gerektirmiyor. Gözlenebilen eylemleri kastediyor bunlar. Karmaşık beceriler, temel beceriler bir diğer şeyi, bir alt boyutu. Yani temel beceriler, kavramsal becerilerden bir tanesi. Neymiş efendim o temel beceriler? Saymak, okumak, yazmak, çizmek. Bak hepsi gözlenebilen eylemler.
Bir de sevgili arkadaşlar bütünleşik beceriler var. Kavramsal beceriler içerisinde. Bu da birçok birçok beceriyi bir araya getirip bütünleyip gerçekleştirdiğimiz beceriler. İşte bunları ezberlemek gerek olduğunu sanmıyorum sevgili arkadaşlar. Çelişki giderme, göz genelleme falan sanmıyorum. İnşallah da sormazlar. Ha, bu sorulabilir az olduğu için. Bir de kavramsal beceriler içerisinde, yani hani öğrenme çıktısı içerisinde ya kavramsal beceri. En üst düzey olanlar neymiş efendim? Karar verme, problem çözme ve eleştirel düşünme. Kavramsal becerileri cebe koyduk öğrenme çıktısı olarak. Sonra ortak metinde yer vermiyor arkadaşlar. Metinin hiçbir yerinde değinilmemiş ama alt şeylerde bu şeyde bir ayrıntı olarak yer vermiş. Bir de fiziksel becerilerimiz var. Malum fiziksel becerilerimiz. İşte harita kullanma, turnike atma, yemek yapma, yazma gibi. Sevgili arkadaşlar, bir de beceriler içerisinde eğilimlerimiz var. Yani tutumlarımız var. Bu eğilimler çok önemli. Birinci eğilimlerimiz sevgili arkadaşlar benlik eğilimleri. Yani kendimiz için sahip olmamız gereken eğilimler. Bunlar neyin içinde? Eğilimlerin içinde. Eğilimler neyin içinde? Öğrenme çıktıları içerisinde, unutmayın. Bunlar sorulabilir. Zaten örnek soruda da çıktı. Benlik eğilimlerimizde kendimizle ilgili dikkat. Merak etmek, bağımsız düşünmek, azim ve kararlı olmak, kendine inanmak ve kendine güvenmek sevgili arkadaşlar. Eğilimler içerisinde bir de diğer insanlarla ilgili, sosyal hayatla ilgili kazanmamız gereken eğilimler var. İşte empati, bir başkasını anlamak, sorumluluk, bir başkası noktasında görevlerini yerine getirmek, girişkenlik, insan ilişkilerinde güven duymak, insanlara güven vermek, işte oyunseverlik, oyun herhalde kendi başınıza oynamıyorsunuz çoğu zaman. İşte sosyal eğilimlerimizde, eğilimler içerisinde, eğilimler neyin içindeydi? Öğrenme çıktıları içerisinde, bir beceri boyutu içindeydi. Empati, sorumluluk, girişkenlik, güven ve oyunseverlik. Bir de sevgili arkadaşlar yine eğilimler içerisinde entelektüel eğilimler var. İşte bu üç, bunları biraz ezberlemek gerekebilir. İşte uzmanlaşma, odaklanma, yaratıcılık, gerçeği arama, açık fikirlilik, analitik düşünme, sistematik olma, soru sorma, şüphe duyma, işte eleştirel bakma, özgün düşünme. Yani inşallah bunları sormazlar ya, büyük bir haksızlık olur. Evet, diğer bir öğrenme çıktısı içerisindeki sevgili arkadaşlar ne var? Alan becerileri, ona ayrı girmedim. Onu videoya bak, önceki videolara bakın. Alan becerileri 4 tane ortak metinde alan becerisi vermiş. Türkçe, matematik, fen ve sosyal bilgiler. İşte bunlardan sorulmamasını umuyoruz. Yani bir müzik öğretmenine fendeki alan becerisini sormayacağını umut ediyorum. Belki Türkçe'de hani modelde Türkçe'ye ayrı bir önem verildiği için belki Türkçe ile ilgili anlama falan belki sorulabilir. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar öğrenme çıktılarını hallettik. Eğilimlerde, hatırlarsanız kavramsal becerilerde, bir de alan becerileri. Şimdi öğrenme yaşantılarına gelelim. Öğrenme yaşantıları neydi? Süreç işte ders işleme boyutu. Yaşatayım ki, nasıl yaşatayım ki okulda, sınıfta çocuğu?
Nasıl bir öğretim uygulaması yapayım ki hedeflere ulaşsın? İşte öğrenme yaşantıları neydi? Çağdaş öğretim yöntemlerini kullanacağız arkadaşlar. Bu modelde hiçbir yeni bir şey yok. Yani bunu yeni diye koymuş ama ya eski yaklaşımda böyle değil miydi? Yani öğretme öğrenme sürecinde, yani eğitim durumlarında çocukların etkin olduğu yöntemler kullanmayacak mıydık? Şunları kullan işte, aktif olduğu, çocuğun aktif olduğu. Tartışma, soru cevap, örnek olay, benzetim, deney, ne bileyim. Bol bol işte araç gereç kullan, kavram haritaları kullan, tablolar kullan, sonra videolar kullan, teknolojiden faydalan, işte ses kayıtları kullan, karma öğretim yap falan gibi. Sevgili arkadaşlar, bir de öğrenme yaşantılarında neye yeri var? Bol bol yaşantı temelli Kolb'ün öğrenme döngüsünü dikkate alarak öğrenme yaşantılarını düzenle. Bol bol işte bağlam temelli bir örnek olay ya da problem ver, senaryo ver, üzerinde çalışsın çocuklar. Bol bol projeler yaptır sevgili arkadaşlar. Çocuklar bireysel ya da grup halinde bir konu üzerinde derinlemesine çalışsın, çalıştığı konuyu sunsun, bize ürün halinde getirsin, bizle paylaşsın. Bol bol tartışma etkinliklerine yer ver ve bol bol da işmene dayalı öğrenme, işte ayrılıp birleşme gibi, karşılıklı sorgulama gibi, çocukların demokratik tutum, uzlaşma, arkadaşlık becerileri gelişsin diye bol bol empatik düşünmeleri gibi, işte efendim arkadaşlık bağlarını güçlendirmek gibi. Yani öğrenme yaşantıları içerisinde yeni model diye ya yok mu, eskide de vardı. Yani burada ne var yeni bilmiyorum yani. İşbirlikli öğrenme yöntemlerine yer var. Bir de sevgili arkadaşlar temel kabuller var öğrenme yaşantıları içerisinde. Ön bilgiler. Yani ben sıfat, temel kabul dediğimiz yeni konuyu öğrenmesi için önceden bilmesi gerekenleri biz temel kabuller diyoruz. Sıfata başlayacağım ya, kabulüm ne? Bunu ismi biliyordur. Buradaki isim ön kabulüm. İntegrale başlayacağım ya artık, demek ki türevi biliyor bunlar. Ara renkleri öğreteceğim ya, temel kabulüm nedir? Bunlar diyorum şeyi biliyordur. Ne o? Ana renkleri biliyordur. Bir de ön değerlendirme süreci var. Şimdi sıfatı öğretmek için ismi bilmesi gerektiğini biliyorum. Ön kabulüm bu. Ama bakıyorum sıfat isme sahip mi değil mi? Yani ön değerlendirme sürecinde şu temel kabul olarak kabul ettiğimiz, temel kabul olarak benimsediğimiz ön öğrenmeler ne durumda onu belirlemeye çalışıyoruz. Yani tamlayıcı değerlendirme yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Köprü kuracağız. Yani öğrenme yaşantıları içerisinde hem eski bilgiyle yeni bilgi arasında köprü kuracağız. Hem de öğrettiğimiz konuyla çocuğun günlük hayat arasındaki bağlantısını kursun, ilişkisini kursun diye şey yapacağız sevgili arkadaşlar. Örneğin sıfattan önce isim konusu tekrar ederek eski yeni bağlantısını kuracağız. Ya da örneğin dilekçe yazmayı öğrettik, hadi git diyeceğiz. Bir kuruma başvuruyormuş gibi yap, git diyeceğiz, dilekçe yaz diyeceğiz. Ya da araştırma yapmayı öğrettik, hadi git araştırma yap diyeceğiz. Yani öğrendiğiyle günlük hayat arasında köprü kuracağız. Sevgili arkadaşlar, bir de öğrenme yaşantıları içerisinde ortamlara, öğrenme ortamlarına yer vermiş. Bunlar geleneksel öğrenme ortamları, işte sınıflar, laboratuvarlar, kütüphaneler, atölyeler.
Çevrim içi dediğim online, web destekli olanlar var. İşte sanal sınıflar var, eğitim portalleri var, eğitim uygulamaları var, web tabanlı, web seminerleri var. Bir de sosyal öğrenme ortamları var. İşte topluluk tabanlı olanlar var, kulüp ve organizasyonlar var. Bunlar da öğrenme ortamı. Bir de açık alan dediğimiz sınıf dışında gerçekleşen öğrenme ortamları nedir? Doğal çevreler, sanat, bilimsel, kültürel, sportif mekanlar, müze, bilim kuruluşları gibi falan sevgili arkadaşlar. Bir de teknolojinin hani üç boyutlu sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik uygulamaları var. Hani bunlar da yine yeni değil ama modelde bir öğrenme ortamı olarak kendine yer bulmuş. Evet, demek ki nereye geldik şimdi? Farklılaşmış öğretime geldik. Şimdi öğrenme çıktılarını konuştuk. Kavramsal becerileri, alan becerilerini ve eğilimleri. Öğrenme yaşantılarını az önce bahsettik. Farklılaşmış öğretim neydi hatırlayalım. Farklılaştırmış öğretim neydi? Esnek ve bireyselleştirilmiş. Yani çocukların bireysel farklılıklarına uygun öğretim yapacaktık. İki boyutu vardı. Bir, görece iyi olan çocukları daha da geliştirmek, onları zenginleştirmek için yaptığımız sevgili arkadaşlar bir boyut vardı. Bir de destekliyorduk. Kötü demeyelim de az öğrenen, daha çok ilgiye ve ihtiyaca, tekrara, zamana, ek çalışmaya ihtiyaç duyan çocuklara yaptığımız özel yaklaşımdı, özel farklılaştırmaydı. Demek ki farklılaştırma iki boyutta yapıyorum. Bir, iyi olan çocukları farklılaştırıyorum diğerlerinden daha iyi olsun diye. Yani zenginleştirmek için. Desteklediğim öğrenciler de kimler? Az öğrenen, az öğrenen demeyeyim de az yanlış bir tabir kullandım. Yavaş öğrenen, öğrenme hızı düşük olan çocuklara yaptığımız bireysel sunduğumuz imkan, o da desteklemek amacıyla. Evet, o zaman nereye geldik? Programlar arası bileşene geldik. Şunları hallettik. Programlar arası bileşenlerden çok ama çok bekliyorum. Arkadaşlar dikkat. Efendim neler onlar? Sosyal duygusal öğrenme becerileri var. Erdem, değer, eylem çerçevesi içerisindeki beceriler var ve sistem düşüncesi içerisindeki beceriler var. Bu üçünü bütün derslere yayacağız. Disiplinler arası bir yaklaşımla, programlar arası diyor yani zaten sevgili arkadaşlar. Okul öncesinden başlayacağız. Türkçe, matematik, müzik, edebiyat, bilmem, teknik lise anlamam ben diyor. Bütün diyor programlarda bu üç alana yer vereceğiz. Birincisi sosyal duygusal öğrenme becerileri sevgili arkadaşlar. Onlar nedir? Bireyin hani kendi başarılı olması için sahip olması gereken beceriler. Birincisi benlik becerileri sevgili arkadaşlar. Dikkat, kendini tanımayı, kendini düzenlemeyi ve kendini uyarlama becerilerini geliştireceğiz. Benlik becerileri olarak. Bu neyin içindeydi benlik becerileri? Sosyal, duygusal öğrenme becerileri. Bu neyin içindeydi? Programlar arası bileşenlerden biriydi. Bir de sosyal yaşam becerileri var. İşte iletişim gibi, işbirliği gibi, sosyal farkındalık gibi. Arkadaşlar böyle ayrıntısı az olanlardan belki sorulabilir ama bakıyorsunuz az önce kavramsal beceriler içerisinde bütünleşik beceriler var. 40-50 tane var. Nasıl soracak onu ÖSYM yani.
Diyor sosyal yaşam becerileri, iletişim, işbirliği ve sosyal farkındalıkmış. Bir de ortak bileşik beceriler var. Benlik ve sosyal becerinin ikisinin ortak noktaları. İşte uyum sağlama, esneklik ve sorumlu karar vermede sevgili arkadaşlar sosyal, duygusal öğrenme becerilerinden olan ortak bileşik becerilerindenmiş sevgili arkadaşlar. Sonra erdem, değer, eylem çerçevesi var. Bak bunu çok önemsiyoruz. Bu çatı kavramlar ne? Saygı, sorumluluk, adalet. Güzel MEB. Maarif modeli. Sen adalet, adalet diyorsun da yani bir mülakat yapıyorsun. O adaletsizliği doğuracağı bile bile mülakat yapıyorsun. Bu programın içerisinde olan akademisyenlerden destek istedik. Bu mülakatları kaldırmak için hiç dönüt yapmadınız. Yani neyse de. Hani ne diyorlar, caminin imamın dediğini yap da yaptığını yapmam oluyor, öyle bir şey oluyor. Yani MEB kendi bunları kazandırmaya çalışıyor da kendi uygulamalarının çok adaletli olduğunu söylemek en azından 2023'te bu süreci yaşayanlar için zor yani. Neyse. Erdem, değer, eylem çerçevesi içerisinde çatı kavramlar var. Saygı, sorumluluk ve adalet. Bu üçünde de var sevgili arkadaşlar. Nedir? Huzurlu insan yaratacağız. Tasarruflu, sabırlı, mahremiyetine önem gösteren, mütevazi yaşayan, sağlıklı yaşayan ve çalışkan olan. Sevgili arkadaşlar yine bir de huzurlu aile ve toplum var. Ama bakın üçünde de saygı, sorumluluk ve adalet bunlar sorulabilir. Çatı kavramlı olarak erdem, değer, eylem çerçevesi içerisinde. Huzurlu aile toplum hedefliyormuşuz. Nedir efendim? Sevgi, dostluk, özgürlük, dürüstlük, vatanseverlik, yardımseverlik, aile bütünlüğü. Yani işte dedim ya az önce bunu sorarsa, bunu sorarsa toplam 300-500 tane öncül oluyor. Yani burada sorabileceği şey şu üç çatı kavram olabilir. Yine erdem, eylem, değer içerisindeki çatı kavramlar diğerleri aynı. Saygı, sorumluluk ve adalet. Ne var? Bir de ne istiyorduk? Huzurlu aile, toplum, huzurlu insan, bir de yaşanabilir çevre istiyorduk. Nedir efendim? Temiz olsun, duyarlılık üst düzeyde, estetik bir çevre ve merhamete dayalı doğaya, her şeye merhamet ediyorduk sevgili arkadaşlar. Bunlar da erdem, değer, eylem boyutuydu. Son olarak da bir de sistem düşüncesi ve okuryazarlık becerileri vardı sevgili arkadaşlar. Bunlar neyin içindeydi? Programlar arası bileşenler. Programlar arası bileşenler neydi? Okul öncesinden ta ki lise sona kadar bütün derslerde disiplin arası bir anlayışla yer vermemiz gereken becerilerdi. Sistem düşüncesi, sistemin farkında olma, sistemin parçalarını bilme, sistemi oluşturan parçalar arasındaki ilişkileri bilme, bilmem abidik gubidik bir şey bu. İşte belki şunlar sorulabilir arkadaşlar. Sistem düşüncesi içerisinde bir de şey var, okur yazarlık becerileri var. Bu neyin içindeydi? Sistem becerileri içerisinde. O neyin içinde? Programlar arası bileşenler. Bunlar sorulabilir arkadaşlar. Hani bazı denemelerde görüyorum bunların da ayrıntıları sorulmuş, sürdürülebilirliğin falan ama Yani umarım çıkmaz. Okuryazarlık becerileri nedir efendim? Bilgi okuryazarlığı, dijital okuryazarlık, finansal okuryazarlık, görsel okuryazarlık, kültür okuryazarlığı, vatandaşlık okuryazarlığı, veri okuryazarlığı. Veri çok büyük veri şu an. Nesnelerin interneti, Endüstri 4.0 çıktı değil mi efendim? Sürdürülebilirlik okuryazarlığı ve sanat okuryazarlığı. Sevgili arkadaşlar neyin içinde? Sistemin içinde. O neyin içinde? Programlar arası bileşenlerden de sorulma ihtimali bunların var. Onu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi bütüncül eğitim yaklaşımını anlattık. 9 parçası vardı. Bunu konuştuk, bunu konuştuk, bunu konuştuk, bunu konuştuk. Şimdi ölçme değerlendirmeye geldik. Ölçme değerlendirmede ne yapacağız? Öğrenme kanıtları. Çocuğa başarılı dedin değil mi? Bu çocuğa başarılı dedin. Ben de diyorum ki kanıtın ne? Yani neye göre başarılı diyorsun? O kanıtı neyle topluyoruz biz? Ölçme değerlendirme. Ölçme değerlendirmeyi hangi ölçme araçlarıyla yapıyoruz? İşte öğrenci portfolyoları, ödevler, projeler, performans görevleri, sunumlar, işte bunların hepsini yazmaya gerek yok. İşte bunlar ölçme değerlendirme araçları. Bunları uygulayarak ben ne elde ediyorum? Öğrenci hakkında karar verirken eksik, fazla, iyi, kötü, başarılı, mezun oldu, burs aldı, kurs yazıldı, bilgi yarışmasına alındı, öğrenme kanıtları elde ediyoruz. Demek ki öğrenme kanıtlarından kastımız ölçme değerlendirmeymiş. Evet, nereye geldik şimdi? Öğretmen yansıtmalarına sevgili arkadaşlar. Öğretmen yansıtması neydi? Öğretmenin hem kendi uygulamalarını, yani öğrenme ortamında yapıp ettiklerini, kendi başarısını, hem de öğretimin başarısını, hem de programın başarısını belirlemek için kendisini değerlendirmesi veya buna yönelik başkalarının, müfettiş, okul müdürü, velilerin değerlendirmesini dikkate almasıydı. Yani öğretmen yansıtması aslında öğretmenin kendisini ve uyguladığı programı değerlendirmesi sevgili arkadaşlar. Evet efendim, devam edelim. Nereye geldik şimdi? Bilim, teknoloji, çevreyi ayrı bir boyut olarak vermemiş. Yani bunu programın temel anlayışı olarak görmüş. Gelelim okul temelli planlamaya. Okul temelli planlamada ne yaptık? Programlar merkezden hazırlanıyor değil mi efendim? Gönderiliyor. Çerçeve program olarak gönderiliyor. Eski sistemde program geliştirme çalışanlar eğitim programının çerçeve özelliğini bilirler. Çerçeve özelliği gereği biz merkezden göndeririz. Benzer bilgi ve beceri kazansın isteriz. Ama o çerçeve içerisinde de sana ben özellik veririm, esneklik veririm. Yani şimdi Adana'da uyguluyorsun programı 180 iş günü. Van'da, Çaldıran'da 2 hafta kar tatili oluyor. Edirne'de başka bir şey oluyor. İşte biz diyoruz ki yerelde okulu baz al, okulun bulunduğu sosyo-kültür yapıyı, okulun ekonomik olanları, okulun çerçevesindeki tarihsel olaylar, okulun iklimi, öğrenci çevresini dikkate alarak ben sana esneklik veriyorum. Sen burada gözlem faaliyetleri yaptırabilirsin. Okulu baz alarak okulun etrafında sosyal etkinlikler, proje çalışmaları yaptırabilirsin. Yani Model diyor ki, sanki yeni bir şey bu. Efendim ben diyor okul temelli sana planlama yapma, araştırma yapma, işte ünite ekleme ya da çıkarma, zamanı ayarlama şansı veriyorum. Yani okul temelli planlamadan kastımız öğretmenlere öğretim programını uyarlama imkanı verip esneklik sağlamak sevgili arkadaşlar. Nereye geldik? Program dışı etkinliklere geldik efendim. Yani okulda her şey öğretilir mi arkadaşlar? Ya da programlar merkezden gönderiliyor. Her şeyi sağlayamaz. Biz diyoruz ki program dışı etkinlikler de yap. Yani burada aslında sevgili arkadaşlar böyle ekstra programla örtük program arasında bir şey yapıyoruz. Yani biz diyoruz ki okulda her şeyi öğretemeyiz. Programlarda her şey değil. Duruma göre sen program dışına çık ama çocuğun bütünsel gelişimine hizmet edecekse. İşte sosyal sorumluluk programları gereği, programı gereği okul dışına çıkabilirsin. Okulun bulunduğu yerde toplumsal sorunlara çözüm üretme. Okulun bulunduğu yerde bir dere yatağı vardır. Öğrencilerle gidip ıslah çalışmasına katılabilirsin. Ama o merkezdeki adam ne bilsin senin okulun yanındaki derenin yani. Bir yere cezaevine gidersiniz, bir aydınlatma çalışması yaparsınız. Hastaneye gidersiniz, temizliğe katılırsınız. Stadyuma gidersiniz, başka bir etkinliğe katılırsınız. Ya da sizin orada bir orman yangını olmuştur, Allah göstermesin. Ne o? Şey çalışmasına gidersiniz, fidan dikme. Yani bu aslında üniversitedeki topluma hizmet, topluma katılım dersinin MEB'deki uygulaması sevgili arkadaşlar. İşte bol bol sosyal sorumluluk proje bağlamında eğitim faaliyetleri yap, kültür faaliyetleri yap, spor faaliyetleri yap, çevreyi koruma faaliyetleri yap diyoruz. Program dışına çık, sosyal sorumluluk programı oluştur diyoruz. Bir de hayat boyu öğrenme gereği yapacağız sevgili arkadaşlar. Dedim ya bir önceki videoda benim işte kaç, kaç yaşında annem geçen Instagram'a kardeşlerim herhalde bunu şey yapmış, akıllı telefonu kullanmayı öğrendi. Yani annem ya beni hikayemi <laughs> beğenmiş, çok hoşuma gitti. Ya öğrendi işte, bak öğreniyor. Yani biz mezun olduğumuzda bilgisayarım vardı. Ya vardı da akıllı tahta yoktu, bilmem ne yoktu. Öğrendik sonra sevgili arkadaşlar. İşte diyoruz ki program dışı etkinlikler mecbur yapacaksın. Çünkü hayat boyu öğrenme gereği öngöremediğimiz, kendimizi geliştirmemiz gereken bir sürü bilgi ve beceriler öğrenme ihtiyacı ortaya çıkıyor. İşte sen program dışı etkinliklere hayat boyu öğrenmesine katkıda bulun diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdilik bu kadar, artık maarif denemesi çözeceğiz. Hani bu saydıklarımın alt boyutlarını soran böyle denemeler görüyorum ama bu kadar çıkar mı emin değilim. Programın temel yapısını anladıysanız şimdilik yeterli. Bununla ilgili artık program maarif denemeleri çözeceğiz. Arkadaşlar inşallah faydalı olmuştur. Bununla ilgili de dönütleriniz olursa lütfen şeyin altına yazın, videonun altına yazın. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Görüşmek üzere Cumhuriyetimizin genç